Selamlar ise Draven aldım. Mid'e Draven aldım arkadaşlar. Kore'de Draven mid yapıyorlar. Neden biliyor musunuz? Güçlü çünkü. Draven top da yapıyorlar West'te bazen ama Draven güçlü. Aslan parçası. Dümdüz adam üstüne koşacağım abi. Bunun olayı bu. Dümdüz koşacaksınız. Hop. Tamam, o zaman devam gelmez ya. 2 level olmak lazım. Sesi niye kısık ya? Benim kulaklığımın sesi mi kısıldı? Yok, fullendi bir anda. İyi, güzel. Ben kaçtı ama adam vuralım ya. Ama farm 3 tane vursam ölüyor da izin vermez. 2 olmam lazım. Mastery 2 level red'imizi çalmış. Mastery'i kesmek lazım onu aslında ya. Kaşınıyor. Bir de mi gelecek acaba buradan? Lan iptal ettik vuruşu. Like, beğeni, yorum atarsan sevinirim dostlar. Aa, ben de atsaydım bir şeyler ya. Tamam, bir tane vursam öldük. Bir tane vursam ölecek herif ya. Kill alamadık. Flash attık, kill alamadık abi. Zınk öl oğlum. Yes. Bu ne? Bu ne abi? Bu nereden gelmiş? Topa. Malphite ping demedi, beni pingleme. Ben yapacağım iş yok. Ben Akali kestim burada. Draven mid arkadaşlar. Sağlam değil mi? Çok sağlam bence. Ve flash attı, kill alamadık. O kill'i alsam Red Buff'la çok iyi olurdu. Bunu yenebilecek midden yok arkadaşlar. Dümdüz bir level'da at. Yani AD midlerin mantığı şu. Bir level'da adamın üstüne koşuyorsunuz. O kadar. Dümdüz koş abi. Bir şey yapmazlar yani. Dümdüz koş geç, koş geç. 300 gold yapabilecek miyim acaba? Bunu düşünüyorum şu an.
Let's admire me for a bit.
Bu adamı da vuruyorum fark ettiyseniz sürekli. İmkan buldukça. Adama ne vurduk ya? Adamı yok ettim oğlum. Geldi. Canı görüyor musunuz? Nasıl ama? <laughs> Gank de ya. Master'ı E atarım. Gank demiyor çar. Her şey counter'lıyor E sayesinde. Güçlü ya. Şunu alalım. Biraz daha vursam ölecek galiba adam. Vurursa keserim ya.
Got axes.
Kaçtık galiba ya. Flash yok. Varsa öldük. Adam iyi oynuyor lan. Auto attack cancel falan yapıyor ha. Okey, word. Tamam, elleme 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 elleme. Elleme, sal sal. Yapma onu, yapma onu, yapma onu. Yapma onu. Onu yapma abi. Uzak dur, uzak dur, uzak dur, uzak dur. TP açacağım.
I got that.
Yapma oğlum. Allah Allah. Maymun musun? Az laftan anla, çık git. Eksi verme.
Gelmese kill de bende kalıyordu galiba değil mi? Neyse. Sorun değil ama. Allah'tan oğlum eksi bölme. Gank yedik. Sana flash attığım için öldüm. Burada flash atmasam çocuğa bu arada burada ölmüyorum. %100 kaçıp Master'ı kesiyorum. Yani şu asist yaramadı bize. O flash'ı atmazdım. Bunu bir evde keserdim. Bu pozisyonda flash atardım. Master 2'ni alırdım. Dümdüz yenerdim yani. Master'ı de keserdi büyük ihtimalle. Bu flash'ı atmamak iyi olurmuş bizim için.
Me to see.
Böyle lane iteceğiz arkadaşlar. Bazen yardım etmemek daha iyi oluyor ama TR'de ananıza bacınıza söylemek istemiyorsanız yardım edeceksiniz yani. Bunlar çünkü iki vermedim anana bacına söver AFK kalır. Master TR bir server. Ağlar zırlar salar oyunu maalesef yine. Akali tutardım da flash atmazdım. Koşar Akali tutardım yani.
Blood everywhere I go.
O kale bu arada bir tane vursa ölüyordu. Bana da fena oynuyor ya. Master kendisi falan yapıyor. Yorabilir bizi. Teklerim bence ya. Şunu vuruşa hemen patlattım fark etsin W'ye basıp.
Something need killing.
Alamadım. Minyon blok edik. Neyse okey. Devam. Agresif oynayacağız. Master X'in yerine kesebiliyorum şu an. Tek kılıcını aldık. Kasam şey alınca oyun bitiyor arkadaşlar. Maksimum AD alıyor çünkü. Hop zınk. Tamam aldık onu da. Bunları kaçırmayın çünkü stack veriyor. Bak 90 stack var ki alsam gold alacağız.
Subtle? I don't do subtle.
Tamam yaklaştı da vursak ya. Üstte attım adamı. Çünkü tek kılıcım var, hesaplayamıyor damage'i. Şu adam ilk defa Draven görüyor midde. Anladınız mı olayı? Adam Draven görmemiş hayatında midde. Şimdi görüyor ve ne yapacağını bilmiyor. Güzel de para geliyordu. Minyonları hiç kaçırmıyoruz midde. Ay minyonlardan iyi hasar vuruyoruz abi. Güzel. Sen ise afiyet olsun. Bir koyacağım tek yiyecek. Beni counterlıyor. İnşallah afiyet olmaz.
I've got serve.
<laughs> Olmaz bence. Tamam alalım. Tık. Tık. Güzel. İyiyiz. Şu an var ya, çok iyisin. Zınk. Güzel. Bir şey olmaz ya. Adam nick'i ne? Ananzor mu? O nick ne ha? O nick'le kaybetme hakimsin zaten sen ya.
Doesn't get better than this.
Gecenin birindeki giden adam nick'e bak anasını satayım. Nasıl bir kafa acaba ya? Akıllı insan kalmamış ülkede arkadaşlar. 200 diyor. Tamam. 300 gold item bitiyor. Base atsam bayağı öndeyim ama atmayacağım. Bu çocuğu paramparça edeceğim ben burada.
Now this is gonna move.
Kesebilir mi bizi? Kesme şansı var. Ama item var mı? Yok. Zor keser. Nasıl yamyam gibisin. Aha, Faker öldük galiba. Tamam ölür o ya. Ignite kim attı? Thresh atmış. Thresh düz yürüsek yakalayamadı bizi. Mad Life bir şey haberim yok. <laughs> Bu arada bayağı word. Kanal şimdi bitti. Artı ve bana içecek bayağı iyi. Ne yazıyor bu ya? Sana fikrini soran olmadı ya.
Smooth.
Ne alaka anlamadım. Adam güzel hook attı ya. Yapacağım bir şey yok. Dodge'ladım ben. Düz yürümek lazımmış. Bu Thresh sağ hook atan Thresh'lerden.
Teleport şey gelecek bota galiba. Master gelecek ejder alıp. Akali oğlum buraya. Şu an bitti lane ya Akali'nin. Akali'nin farm kaç? 26. Bardo oluyorum ya bir de. Biz Bardo oluyorum. Olayı bu abi. Bardo geç. Şu an bayağı güçlüyüz. Az önce base atsam ikisini de keserdim. Base atmak için öldük. Kesemezlerdi yani o hookla mukla beni. Öyle diyeyim size. Şu an adamın hiç şansı yok. Adama vurup hit deyip kuleden. Aa, bu ucu. Mat ucundan kaçırdım.
This is where Draven shines.
Anladım hocam. Bence de Akali. <laughs> Peki çocuk. Güzel. Güzel. Nice su. Güzel. Oh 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 oh. Oh güzel. Bir vuralım abi şöyle. Oh, şu an var öyle fedim ki anlatamam. Ölme lan. Ölmüyor. Değil mi, jungle taşır abi. Ben size söyleyeyim. Güzel çarı. Biz bot alacağız ama bot arma bot alabilirim ben. Ben Akali için şey bot almam söyleyeyim. Ama bot almak istemiyorum. Dümdüz bir tek kılıcı da almak istiyorum.
These footsteps.
Baksanıza adam geldi öldü. <laughs> Yok.
Too easy.
Ya deli oluyor, yaklaşamıyor ona. Evet mi? Güzel. Kesin yaklaşsa.
Let's
Ne pingi ya? Devam, bir şey olmaz. Master burada. Gelsin ya.
If you miss it.
Gel oğlum ona vur. Buna lan, buna lan. Yonu kestin oğlum.
Death's not.
Neyse. Bu dava atar mısınız? Ben kaçmasam iyiymiş ya. Çok vurdum. Hesaplayamadım. Kuleyi alalım abi. Görüşürüz kanka. Farmı da ver.
Perfection.
Anladım hocam. Güzel, evet buff sağ ol. <laughs> Lan kuş da aldım. Üf, çok pislik ama ya. Çok güçlü arkadaşlar. Bunu yani Showmaker mı aldı en son? Öyle bir şey galiba. Pek beceremedi de biz becerdik gibi. Yalandan ha. <laughs> Yalandan kim ölmüş? Fena vuruyor abi. Kule vursa bile yana vuruyorum. Geri geliyor yani canı çalma. Baksana da hiçbir şey fark etmiyor. 2300 diyor lan. Taslar bitecek biraz kule alırsam. <laughs> Taslar bitiyor şu an. Neyse kule düşecek artık. Taslar bitti. Base atarsam 2 itemim. Aşırı fediz ya. Draven gelmeyecek mi? Gelsin ya. Draven'ın bir şey Master'ı.
An ally has been slain.
Aa, son anda E attı. Güzel dodge herif. Ölüyordu yoksa. Neyse ikisi mi base ya? Abi ya bunlar. Ben base atıp bota teleport atacağım. Bir şov yapacağım oraya.
I have the best job.
Bir almayalım ya. Master kovalıyor. Neyse, takılsın Master. Base atayım da ben bir. Takılsan ya. Bana geliyormuş da adam. Takılsın abi. Az adamlar oynasın, izin vereceğim yani. Garibanın yüzü gülsün ya. Oyna sevin hadi sevin. Kıyamadım sana, hadi oyna oyna. Haydi oyna oyna. Samiracım. Sana kıyıyorum kankacım ya. Sen abarttın, geliyorum. Benim bir yerlerin kalktı.
I don't do.
Geliyorum. Çok tehlikeli geliyorum kanka, haberin olsun. Aynen kanka ya, bence de. Bence de gel bakalım buraya. Bir yakalarsam seni falan keseceğim ya. Gelsene vurayım bir tane ya sana.
Stand back.
Arkadaş bir gel lan. Ha, bu da Master'ı. Aynen kanka. Böyle mi atıyorduk ya bu? Çok tek yedim, görüşürüz kanka. Güzel. Bir yere kalktı, indirelim onu. Aa, Akali şu an farm alıyor. Vayne mid'e git lan Vayne. Ne güzel can çekiyorum ya öyle bir koyun full yaparız. Mid yok mu ya mid? Mid'den tutmayacak mı kimse oğlum? Akali. Vayne Akali git lan. Ama sen niye bu kadar gaza geliyorsun ya? Ha?
Appears to be blood everywhere.
Ya bak çok gaza gelme sen ya. Ölürsün bak. Baltam düştü Samira'nın W'su yüzünden. Tık yat oğlum. Güzelmiş. Vur oğlum ona. Aferin ha, asist geldi güzel. Minyon geliyor minyon. Minyon bir şey yok mu ya? Lan bir şey lazım lan minyona tek mi attık? Ne yaptık? Can çekemiyoruz.
To go, me to see.
Neyse vuralım kuleye. Neyim kuduruyor kule pingliyor. Dakika 12 120 farm. Dakika ile aynı farmımız var. Ve 2 temiz. 3. item de yolda arkadaşlar. Ebedi alınca izleyin hasarı. Bundan güçlü bir şey yok galiba ya şu an ya. Bundan daha güçlü bir şey olamaz bence oyunda da. Samira'nın şey sıkıntı. W'su. Baltayı düşürtüyor bize.
Smooth.
Para atıyorum adam araba. Gel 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 gel. Gel oğlum buraya. Birinize vurayım şöyle bir gel. Abi adamın W'su bizi counterlıyor harbi. 1000 gold verdik. Fena counterlıyor W'su hem de bizi. Gördünüz mü? Vuramıyorum adamı. Neyse okey ya. Biraz kill alsınlar. Ebedi ucunda kaldı. 200 gold. Ah ulan. Doran'ı satıp alacağım. Ah. Doran'ı satıp alırım böyle durumda yani. Çok fazla fark edecek çünkü hasar. Base alıp gelseydik bu arada hepsi tek yiyordu da neyse az inansınlar shutdown alıp. Şimdi iş çirkinleşecek. Dümdüz şey alalım. Bot kaos. Botu bitirebiliriz. Yani botu bitirebiliriz ama bilmiyorum. Bitsin bitmesin mi?
Don't be jealous.
Çok da emin değilim ya. Akali'ye şöyle R atsam ölür abi, biliyor musun? Dursana orada Akali, bir şey deneyeceğim. Çok kıpırdama kanka. Evet, değilse düzgün atıp çeksek. Hadi bir de çarpınca geri dönüyordu ama bizim balta dönmüyormuş. Öğrenmiş olduk. Burada Q atsak da oranı satmasak da oluyormuş. Neyse.
No following these footsteps.
Flash'ımız geliyor. Bota döneceğiz mecbur. Adamlar itmeye devam ediyor. Thresh'in iteme bak. Thresh hasta herif ya. Bu ne abi? Adam bütün armor eşyalarını almış oyun başı. Parası yetti, her şey almış. Ne yapıyor? Gelecek mi oraya? Atlasana Thresh. Güzel. Domini alınca o Thresh tek yiyecek arkadaşlar. Armor'a güvenmesin bence. Çünkü ADM çok fazla. 300 ADM var. Dakika 13. İşte dakika 14 140 farm. Dakika ile aynı farm'a devam arkadaşlar. Bozmak yok. Tamam ya buradan. Biraz da dikkatli oynarsak sorun çıkmaz bence. Şu an ebedi aldığım için yani bir 3400 gold fark var şu an az önceki takastan sonra. Büyük ihtimalle tek atar diye düşünüyorum. Bu da ebedi gidiyor ama tektiriz. Elimiz de var. Adama 3 level koymuşuz lan. Samira tam şampiyonu counterlıyor arkadaşlar. O da şeyden ötürü. W'su baltalarımızı düşürüyor bizim.
An ally has been slain. An enemy has been slain. Unstoppable. You have slain an enemy.
Bir geldi Master'ya ama tırsı geldikten sonra değil mi?
Got access. Need victims.
Double kill.
Öldük lan. Bir şey yok mu, minyon falan gelsin acil. Hah. Hah. Oh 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 oh. Oh oh süper. Bir şey vurduğun zaman full HP abi. 200-200 can çekiyoruz. Oy oy oy.
Son, battle.
Güzel. Ardından attım şuraya. Oh neredeyse full HP oldu. Güzel. Her şey kesebiliyor ya içer.
Your team has destroyed.
Lan gıcık oldum kanka ben ya. Oğlum nasıl bir skill atma?
Your team has destroyed a turret.
Ha vursam ölür.
Killing spree.
Link yat oğlum.
Double kill.
Ya ay yar senin W na deli etme beni. Kullanacağım ki. Of of, son anda crit geldi. Güzel çarsın Draven ya. Ne oldu öyle ya? Quadra attık bir anda. Pentam topta mı?
Your team has destroyed a turret.
Kaçma, gel buraya gel. Gel Penta. Ya gel oğlum ya. Kaçtı. Bir Penta. TP attım ama yakalayamadı çocuğu.
I've got pain to serve.
Ben bence base atayım. Thresh'e bak, her şeye basar. Öldük galiba ya burada. Thresh ölsem ne olur? Neyse Master'ı öldük galiba.
Down.
Master'ı hiç vuramadım neyse. Demiş yemedi. Ben bir gold'ları harcayayım. Arkadaşlar parayı bir harcayalım.
Destroyed a turret.
Armor botumuzu çektik.
Ally has been
Okeyiz ya şu an. Bir bombardıman alalım bence. Uzaktan bir tane çakayım. Ne olacak acaba?
Şu an dakika 17 17 170. Dakika ile eşit gidiyor farm oğlum. Draven şeydi ama teleportu boşa attık, üzdü. Şu an TP'm olsa topu atardım. Kötü oldu. Dakika ile eşit farm artı itemde de çok üstünüz yani. Tam olarak 4 itemiz şu anda. Vurdum ölüyor abi. Tık tık tık. Zıng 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 yani. Samira 3 tam oluyor ama Samira bir şey yapmaz. Daha bombardıman alacağım. Uzaktan bir koyacağım. Zaten yarı canı kalacak. Sonrasına bakarız abi.
Places to go.
Bu ultiyi bastım ama. Ha yedi zaten. Öldü herif. Minyonu. <laughs> Aha alamadım. Topa gideceğim ya. Toptan ne o herkes bir yere gitmiş. Bu bot farmı alıyor. O top farmı alıyor. Kötü oldu. Ben hiçbir şey alamayacağım. 14 olaydık keşke ya.
Perfection.
Ready var mı ki adamın? Neyse gidelim. Herhalde aha Masri gel oğlum buraya. Masri her şeyi almış. Geliyor Musturi'ye. Geliyor Musturi'ye.
Enemy has been slain.
Ya. Ben istiyordum ya bir şeyler. Neyse. Bende kalsın bir şey iyiydi. Gel oğlum buraya Tryndamere. Patlatayım bir tane kafana. Üf. Hasara bak, bir anda hasar arttı. Parmağının önünden bir barimizi fullleyelim. Güzel. Var mı ekmek? Aha geldim.
Shut down.
Yaklaşın lan bir. Aha kes oğlum orayı.
Dominating.
Gel buraya gel. Bir tane patlatayım sana. Abi herkes kaçıyor. Olmaz böyle ya. Gelsenize. Yakalayamıyorsun. Biz kuleye alalım. Zoom çok mu zoom düşük gibi geldi bana ama. Bot aşağı düşmüş galiba. Aşağıda kalmış. Aynen.
Shut down.
Ne oluyor orada? Tam dümdüz şeye bastı ya da siz. Stretch biraz yoruyor ya bizi. Ben nasıl tek yiyorum ya? Anlasana ya League of Legends falan. Nasıl oluyor oğlum o işler? Garip bir durum ha. Ne vuruyor bana? Allah Allah. Master bana vurabiliyor. Enteresan. Bunu alabiliriz. Bunu alabiliriz. İkisinden biri alınabilir. Bu da güzel. Bu da güzel. Bence biz dümdüz Immortal alacağım galiba ya maç. Niye derseniz yani 1v5 atıyoruz. Ölmeyelim bari. Master'ı kesiverin abi. Ultisi yok zaten. Biz ekmek Q'su da yok. Hah, tamam. Oh bedava kit. Ekmek. Hani de aşağı kaymış biraz. Aynen çok iyiymiş. 90 kilo zor taşıyor galiba artık. Dur oğlum. Bilmiyorum, MSI ben mesela seviyorum çoğu üründe ama bu sandalye neredeyse 20 bin lira ediyor. Ve her yeri bozuk yani. Arkaya yatıyor, düşüyor, kolu bozuluyor. İki kere garantiye gitti filan. Garip yani, bilmiyorum, enteresan. Bu kadar pahalıya başka sandalye alsam 15 sene kullanırım. DX Racer aldım mesela. 10 sene oldu. Hala sağlam.
No following these footsteps.
Şu bir sene dağıldı yani. Niye böyle MSI bilmiyorum. Enteresan yani. Eskiden iyiydi ürünleri. Bozmaya başlamışlar ya yavaştan.
Bir de garantiye gönderiyor, tamir edip gönderiyorlar yani. Bir dandik ürün yapmışız, yenisini verelim yok yani. Tamir ediyor sonra tamir şey bir daha bozuyor zaten. Ya bu ürün sıkıntılı, bir üst modelini verelim de yok. Ama cimrilik olmaz bence arkadaşlar. Yani mesela klavyem bilmiyorum yani şeyin. Değil mi? Klavyem şeyim hepsi Razer lan her şeyin.
An ally has been slain.
Yok lan MSI değil değil mi? Yok değil. MSI ne var lan bende şu an?
Has been slain.
Ekran kartı var galiba. 3080 Ti var bir MSI. MSI mouse'una vardı galiba bilmiyorum ama çoğu şey MSI'di eskiden. Demek ki T-Top salmışım. Klavye Razer mi lan? Bakayım. Aynen Razer klavye.
Destroyed.
Klavye Razer yapmışız abi. Tamam tek ya usta. Oğlum bu ne ya?
You have been slain.
Thresh'in E'si ve R'si 900 saniye slow atıyor bize. Yürüyemiyoruz abi. Neyse aldık itemi. Baltamızı da tutamadık slow'dan. Kes oğlum orayı. Kesemez ki. Sıkıntı ya. Bir frontta Malphite o böceğin önünde durursa hepsini keserdim büyük ihtimalle de bir şeyler denedi çünkü kendi kendine. Biraz front lazım galiba ya. Thresh tutacak. Adam bir E attı. Slow yedik. Balta tutamadık. Şunun W'su fena sıkıntı ya Samira'nın. Fena kontrolü. Bunu tenhada yakalarsam ikiye böleceğim. Yani binmeyip korusan biterdi kankam. Adam biter mi yazıyor, trollüyor. Böyle TP atalım mı? Atalım. Flash'imiz yok ama oynarız. Akali neler tutuyor oynarken. Yani şu itemlerde ölüyorsam bilmiyorum. 500 adam var şu an. Baron alsa, Baron alsa Bril olur. E tek atıyor mu Wave'i? Atmıyor. Fulleyince atar galiba. Kim ya?
An enemy has been slain.
Subtle. I don't do subtle.
Akali içinde beni bekliyormuş. Manyak herif. Enteresan. Boş ver gel ya. Ne alakalı? Niye aldın? Sen ağlıyorsun.
I've got
Sen ağlıyorsun.
Destroyed a turret.
Kardeşim script var ya bizde ya. Doyuyoruz ha.
yoink.
Ne vuruyor lan öyle 500 AD Draven? %100 crit değil mi şu an? Ha şöyle ya. Vursun abi çar artık.
Enemy rampage.
Samira Rampage olmuş arkadaşlar.
Places to go, me see.
Vur ya kuleye. Ona ulti basmazsan iyiydi. Niye basıyorsun ki ultini kanka?
Have slain an enemy.
Basmasaydı boş basıyor bence.
Team has destroyed a turret.
İyi adam bariyeri aldık adamı. Quadra atacağız.
Kill.
Master doğarsa pentamız var ama. Penta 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 hadi penta tamam. Penta penta.
Aha penta. <laughs> Tek attım herife. Aa! Aa GGVP. Oo, bu arada botu satıp bombardıman alıyormuşuz. Pot bayağı iyi oluyormuş. Tek attık. Bir şey oldu, tek yedi adam. Defansı mı kırdı? Ne oldu oğlum adam? Karabalta mı var? Karabalta varmış. Adama bir koydum baltayı, ben bile yanamadım hasara. Mid Draven abi. Adam hiçbir şey yapmıyor. Farma vur, adama vur, farma adama vur. Adam hiçbir şey yapamaz abi. Yani lane'i kazanma şansı yok. Çünkü bir hitiniz zaten 100'den fazla var. 3 atınca zaten adamın yarı canı gidiyor. Eğer ikinci 3 hite ölüyor. 6 hit adam öldürüyorsunuz. Bu kadar bozuk. Deneyin, hasar görüyorsunuz zaten. Biz çıkıyor.